Sevgili arkadaşlar, bugün şablon baskı kumaş boyası yapacağız. Bu bizim tarhana gibi, makarna gibi kışlık hazırladığımız yiyeceklerin torbası. Hazır olduğu için getirdim. Hazır dikildi, yıkandı. Kumaşın yıkanmış olması sabitlemek için kumaş boyasını çok daha iyi. Önce yıkıyoruz, sonra yapıyoruz. Buraya bir kedi kestik arkadaşlar. Violet denen mor kumaş boyası püskürtmeli aldık. Üzerine kenarlarını püskürtüyoruz. Yapacağımız iş bu kadar. Kağıda çok gelmesine gerek yok. İstersek buraya kadar yapıyoruz. Her tarafı mor oluyor. İstersek böyle bırakıyoruz. Ben bırakmak istiyorum. Sonra biz bunu iğnelerimizi çıkarıyoruz. Kedimizi aldığımız zaman
Kuyruğu kaldı hocam. Yazık oldu.
çıkmış oluyor. Bunu bir gün bekletiyoruz. Kuruyor. Altından 4-5 dakika ütülüyoruz. Bu kadar. Hoşça kalın.